Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok tatlı bir örgü balık öreceğiz. Hem çok kolay hem de gerçekten çok keyifli bir model. Ee, zaman kaybetmeden isterseniz malzemelerimden bahsetmek istiyorum. Ben bu balıklar için kağıt ip tercih ettim ama siz istediğiniz ipi de kullanabilirsiniz. Ee, elimde kalan ipleri de değerlendirdim bu balıklar için. Ee, bir tane böyle anahtarlık aparatı lazım. Ee, isterseniz siz normal halka da kullanabilirsiniz. Bir tane yer, yer belirleyici lazım. Bu gerçekten çok işimize yarayacak. Modele başladığımızda ne demek istediğimi anlayacaksınız. Birazcık elyaf. Ee, ben bu gözlerden kullandım. Elimde bunlardan vardı ama yeni alacaklar için bu çivili gözler var. Bence onlar daha şık duruyor. Bunlar birazcık büyük bunlara göre. Ama elimdekilerini değerlendirmek amacıyla ben bunları kullanacağım. üç milimde bir tığ kullanacağım. İsterseniz vakit kaybetmeden hemen tarifimize geçelim. Şimdi ilk başta örgümüze sihirli halka ile başlayalım. Sihirli halkayı yaparken ben bu yöntemi kullanıyorum. İki parmağımın üzerinden çapraz bir şekilde getiriyorum ve burayı sıkıca tutuyorum. Hemen buradan üstten aldım ve buraya bir tane zincir attım. Şimdi bu sihirli halkamızın içerisine altı adet sık iğne yapacağız. Bir halkanın içinden geçirdim ve çıktım. Tek seferde iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi bu ipi dikkatli bir şekilde çekmemiz gerekiyor. Kağıt ip hemen kopabiliyor. Şimdi e, ikinci sıraya geçtiğimiz zaman hemen şuradan buraya bir adet sık iğne yapacağız. Burada hiçbir şekilde kaydırma yapmadan spiral bir şekilde örerek devam edeceğiz. Bu bizim birinci sık iğnemiz ve başladığımız yer olarak buraya bir belirleyici takıyorum. Şimdi buradan sonra tek olanı yaptık. Bu yanındaki sık iğnenin tepesine iki adet sık iğne yapacağız.
Bir, iki. Şimdi iki tane yaptıktan sonra yanındaki sık iğneye tek batacağız. Yani bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. Tek battık. Buraya da çift batacağız. Bir, iki. Şimdi buraya tek, buraya da çift batacağız. Bir, iki. Şimdi birinci sıramızı gördüğünüz gibi tamamlamış olduk. İkinci sıramıza ben tekrardan bunu çıkartıp ikinci sıraya başlarken buraya tekrardan bir tek yapıyorum. Bu benim birinci tekim oluyor. Ve tekrardan bir yer belirleyici koyacağım. Bir, bir tek. Birinci tekimizi yaptık. Yanına bir tane daha tek yapacağız. Ve yanındaki sık iğneye iki tane çift batacağız yani. Bir, iki. Tekrar iki tane tek yapıp bir, iki. Şimdi tekrardan çift batacağız. Bir, iki. Tekrar bir, iki ve çift. Bir, iki. İkinci sıramızı da tamamlamış olduk. Bir sıra daha yapalım. İsterseniz sonrasında sizler devam edin. Tekrardan çıkarttım. üç tane tek yapacağız şimdi. İlk tekimi yapıyorum. Yer belirleyicimi takıyorum. Birincisini yaptım. iki ve üç. Şimdi çift batıyorum. üç tane tek yapıyorum. bir, iki ve üç. Şimdi çift.
Bir. Şimdi ben üçüncü sırayı da tamamladım. üç tek bir çift. Şimdi dört, beş, altı, yedi ve sekizinci sıraları bu şekilde devam ediyorsunuz. Nasıl devam ediyorsunuz? Biz üç tek bir çift yaptık. dört tek bir çift, beş tek bir çift, altı tek bir çift, yedi tek bir çift, sekiz tek bir çift olarak sekiz sırayı tamamlayıp gelelim. Şimdi ben sekiz sıramı tamamladım. sekiz tek bir çift olana kadar, sıramın sonuna kadar geldim. Şimdi burada yapacağımız tek şey, her sık iğnenin başına birer tane batacağız. Yani buradan sonra artırma yapmayacağız ve bu iki sıra olacak şekilde. Şuraya da koydum. Birinci sırama başladım. Her sık iğnenin tepesine birer adet sık iğne yapıp iki sıramızı da tamamlayacağız. Bu şekilde bir ikinci sırayı da yapıp, yani toplam on sıra olacak şekilde balığımızı bitirip gelelim. Şimdi ben sıramı tamamladım. Yer belirleyicimi de çıkarttım artık. Şimdi burada yapmamız gereken, artık bu kuyruk kısmına geçeceğiz. Bu kuyruk kısmını yapacağız. Onun için de balığımızı ortadan ikiye katlıyoruz. Şöyle yapalım. Şimdi burada kaydırma yöntemiyle şunu biraz şöyle. Bu başlangıçtan bir önden bir arkadan alacak şekilde kaydırma işlemimizi yapıyoruz. Bir, şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört, beş, şöyle beş tane yeterli. Şimdi beş tane buradan kaydırma yaptık. Şimdi kuyruk kısmımızın birincisini yapacağız. üç tane zincirle yukarı çıkıyoruz. iki, üç. Şimdi burada yapmamız gereken, ipimizi tığımızın başına iki kez doluyoruz. bir, bu da iki. Şimdi geri tekrardan bu üç tane zincirle yukarı çıktığımız yerden direkt aynı boşluğa batarak ikisini birlikte, ikisini birlikte tığımda iki tane ip kalmış olacak. Tekrardan iki kere doluyoruz. bir, iki ve aynı boşluğun içerisine tekrardan çıkıp ikisini birlikte, ikisini birlikte ve üç tane şu an ipimiz var tığımızda. Bunların hepsini birlikte çıkartıyoruz.
Şimdi burada tekrardan bir, iki ve üç adet zincir çekip bu aynı değil, yanındaki boşluğun içerisinden çıkıp bir tane sık iğne yapıyoruz. Bir tanesi tamamlandı. Tekrardan bir, iki, üç, iki tane doluyoruz tığımızın başına. Tekrardan yanındakine, yani burasına değil, yanındaki boşluğun içerisinden bir, iki, tekrar iki doluyoruz. Aynı boşluğun içerisine gelip tekrardan bir, iki. Şimdi tekrardan üç tane kaldı ve bunu da birlikte yapıyoruz. Tekrardan bunu bağlamak için de üç tane zincir çekip iki, üç, yanındaki boşluğa buradan bunu kaydırma yapıyoruz. Şimdi kuyruk kısmımız tamamlandı. Şimdi burada bir açıklığımız var. Bu açıklıktan elyafımızı dolduracağız. Siz bu arada ne kadar hani böyle pofidik olmasını istiyorsanız o kadar doldurabilirsiniz elyafı. Ben biraz pofidik seviyorum herhalde. Şöyle şuralara biraz dolduracağım. Şöyle. Şimdi ya burayı altı da yapabilirmişiz. Biraz burada kaldı ama hiç önemli değil bence. Şimdi burayı da aynı şekilde kaydırma yöntemiyle bir arkadan bir önden alıp yürütme işlemimizi tamamlayacağız. Şu son bir taneyi de şuradan batıp bir adet zincirimizi çekip ipimizi burada keseceğiz. Bu ipi de buraya iyice sıklaştıralım. İpimizi de bu aralardan şöyle bir tane alsak yeterlidir. Birkaç tane şu aradan geçirelim, sağlam olsun orası.
Bunu buradan keselim. Şimdi bu aparatımızı takalım. İstediğiniz aradan, kendinizi nasıl rahat hissediyorsanız o aradan bu aparatımızı da geçirip iyice sıklaştıralım. Şimdi gözlerini de takalım. Şöyle tam ortalığı biraz göz kararı. Ve görmüş olduğunuz gibi balığım burada bitti. Gerçekten çok çok tatlı oldu. Siz neler düşünüyorsunuz? Benimle birlikte bu balığı ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Eğer hoşunuza gittiyse bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki örgü maceramızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.